Şarjım bitti cümlesini artık unutun. Telefonunu tüm gün endişe etmeden kullanmak isteyenler için karşınızda Redmi on beş C. Bu telefon altı bin miliamper bataryasıyla aslında tam da bu ihtiyaca cevap veriyor. Sadece tek şarjla seksen iki saate kadar müzik dinleyebilir, tüm gün boyunca video izleyebilir, oyun oynayabilir ya da sosyal medyada rahatça gezinebilirsiniz. Endişe etmenize gerek yok çünkü şarjınız hala var. Ve evet, bu güç hiç bitmesin diye otuz üç watt hızlı şarjla otuz bir dakikada yüzde elliye ulaşabiliyor. Diyelim şarjınız az. Sabah aceleyle evden çıkarken prizde birkaç dakika durması yeterli. Bu sayede powerbank'im nerede devrede benim için resmen bitti. Peki başka neler var derseniz, Redmi on beş C'nin altı nokta dokuz inç ekranı yüz yirmi hertz'e kadar yenileme hızı sunuyor. Oyunlarda pürüzsüzlük, videolarda sürükleyicilik ve de sosyal medyada akıcılık hepsi tek ekranda. Performans cephesinde de iddialı. sekiz çekirdekli işlemcisi ve on altı gigabayta kadar genişletilebilir RAM'le işler hızlı, gecikmeler sıfır. Kamera tarafındaysa elli megapiksel A I çift lensle anılarınız canlı ve de net kalıyor. Sosyal medya için uygun kareler çıkar buradan. Tüm bunlara şık tasarım, dört farklı renk seçeneği ve suyla toza dayanıklılık da eklenince Redmi on beş C bir telefonda hem stil hem de işlev arayanlar için mükemmel bir seçenek haline geliyor. Sağ olsun kendisi günlük koşturmacada beni hiç yarı yolda bırakmadı.